Önsöz. Selam olsun. Geçmişin karanlık çağlarında ateşin yakıcılığına, doğanın ürkütücülüğüne ilk çığlığı atan insana, ilk ozana selam olsun. Bazen öncü, bazen komutan, bazen hatip, bazen rahip, bazen duacı, bazen tebliğci olup sözün gizine ermişlere selam olsun. Allah'ın sır hazinesi arşın altındadır ve anahtarı şairlerin diline verilmiştir diyen Yüce Önder'e selam olsun. Ölmüşlükleriyle yaşayanlara ve halen yaşayan tüm şairlere selam olsun. Ancak bir gün, yakın bir gün insanın en yüce değer olduğu, tek değer olduğu, kendi yüreğine giren kurşundan çok çok pahalı bir değer olduğu zaman gelecektir. O gün sanatçıların öncülüğünde gelecektir. O günleri getirecek sanatçılara şimdiden selam olsun.
Eski Zaman Şiirleri, Haluk Mahmutoğulları.
Arka Kapak. Şiirin modası geçmiştir. Şairler boşu boşuna şiir üretiyorlar. Dünyayı anlamlı kılan daha değişik sanal sanatlar vardır çağımızda diyenlerin ne kadar haksız olduğunu Haluk Mahmutoğulları'nın Eski Zaman Şiirleri adlı kitabı ortaya koymaktadır. Şurası unutulmasın ki şiir sanatı insanlık tarihi kadar eskidir. Bu sanat her zaman tüm sanatların önünde olmuştur. Dünya ve insanlık var olduğu sürece şiir sanatı da var olmaya devam edecektir. Haluk Mahmutoğulları gibi şairler dünyayı ruhsuzlaştıran teknolojileri şiirleriyle yenmektedirler. Bu kitap ve içindeki şiirler bu empatiyle okunmalıdır.
Gülüm insanlar. Dağlar ne sırlar gizler, çöller sabır mesafesindeler. Sular neler duyar neler dinler. Sendeki bu haykırış niye gülüm? Örs ile çekiç arasında benim yüreğim. Güller, gülüm güller, ne güzeller, ne güzel kokarlar. Gonca iken yaban eller koparırlar. Yaslarını yalnız bülbüller tutar. Sendeki bu yakarış niye gülüm? Bülbül olup ağıt yakan benim dilim. İnsanlar, gülüm insanlar, ne acılar içindeler, ne acılara gebeler. Yine de gülüp eğlenmedeler. Sendeki bu ağlayış niye gülüm? Onların ve senin yerine ağlayan benim gözlerim.